Masal zamanı çocuklar. Kırmızı başlıklı kıza ne dersiniz?
Evet. Ben kırmızı başlıklı kız olmak istiyorum.
Ben de büyük kötü kurt.
Aa, bu ki bu fikri pek sevmedi galiba. Herkes hazır mı?
Evet.
Bir kız varmış kırmızı başlıklı, gitmiş hasta büyük annesine.
Kestirmeden gideyim, o iyi değil. Kısa bir ziyaret büyük anneme.
Sakın unutma, yabancılarla konuşmak yok.
Tamam, söz.
Anne vermiş kıza yemekler, en sevdiği peyniri büyük annenin. Kesmiş ama yolunu ormanda bir kurt. Selam canım, nereye gidiyorsun demiş.
Hmm, sen bir yabancısın değil mi? Seninle konuşmamam lazım. Ama hasta büyük anneme gidiyorum. Biraz peynir ekmek götürüyorum.
Sonra kız gitmiş ama kurt zeki. Biliyormuş büyük annenin evini. <laughs>
Ortalama bir kurda göre zekiyimdir.
Kurt girmiş büyük annenin evine.
Saklayacağım seni gözden uzak bir yere.
Onu kitlemiş dolaba, girmiş yatağa. Onun şapkası kafasında. İmdat dedi büyük anne. Gir içeri canım demiş kız, girmiş içeri.
Büyük anne Merak ettim, nasılsın, iyi mi?
<laughs> Ben çok iyiyim ama garip sesi.
Aa, büyük anne, ne zamandır senin bıyığın var?
Oho.
Büyük annemin bıyığı var. Olamaz. Hmm. Büyük anne ne büyük kulakların ve de gözlerin ne kadar büyük. Büyük anne, dişlerin çok büyük.
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Hayır. Olamaz, hayır. Hayır. Kolaysa yüzüme söyle.
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Hayır. Hayır. Bir daha düşününce. Hayır, hayır.
Dedi kırmızı başlıklı kız ve bir avcı ormandan fırlattı. Kapıyı kırdı, tuttu canavarı. Şimdi görürsün sen
dedi avcı. Sen büyük kötü kıllı bir kurtsun. Kötülük yapmaktan vazgeç, yoksa hiç arkadaşın olmaz. Hah.
Avcı kurtardı büyük anneyi ve kız döktü birden içini.
Konuştum bir yabancıyla.
İtiraf etti.
Şimdi dersimi aldım.
Dedi.
Şimdi dersini almış öyle dedi. Vay, büyük kötü kurt kesin dersini almıştır. Tabii ki aldı ve onu çok uzaklara yolladılar. Bir daha da geri dönmedi. Büyük kötü zorbalara ne olduğunu gördünüz mü?
Tabii ki. Şimdi bu hikayeden alınacak ders nedir?
Asla bir kurda taze ekmeğin ve peynirin olduğunu söyleme. <laughs> Anne, bize Jack ve fasulye sırığı hikayesini anlat. Fasulye sırığı nedir? Bir çeşit çorba mı? Hayır, saçmalama. O aslında bilmiyorum.
Hadi öğrenelim. Bir zamanlar Jack ve annesi yaşardı bir çiftlikte. Fakirdiler, yok yemekleri. Plan yaptılar geçinmek için. Jack, git ineğimiz Bessie'yi sat. Bu parayla daha çok ekin yetiştirebiliriz. Pazarda Jack Bessie'yi sattı. Garip giyinmiş genç kıza.
Selam genç adam.
Eğildi zarifçe.
İneğinize veririm fasulye. Bunlar büyülü fasulyeler.
Vay!
Gökyüzüne erişecek kadar büyürler.
Vay! Jack gitti eve annesine, gördü fasulyeyi. Anne attı onları dışarı. Jack sadece fasulye mi? Ağladı.
Ama anne, bunlar büyülü fasulyeler.
Of, büyüymüş. Ertesi gün fasulyeler dev gibi büyüdü.
Vay be!
Jack tırmandı çok yükseğe, buldu gökyüzünde bir kale.
Vay! Şuna bak!
Ama girdiğinde kaleye büyük şişman çirkin yüzlü dev geldi gümbür gümbür sesle, gök bulutları.
Salladı bulutları.
Geliyor kokusu bir çocuğun, leziz leziz leziz. Lezzeti tam, hazır mısın? Geliyorum, tamam. Jack o kadar korkmuştu ki dev altınları sayarken Jack bir dolaba saklandı. Büyük yaşlı dev uyuyunca Jack kaçtı bir altınla. Karar verdi geri dönmeye.
Ama dua edeyim ben önce.
Lütfen, lütfen beni kötü yaşlı devden koru.
Tırmandı kaleye ve gizlendi.
İşte devin hazinesi.
Dedi.
Tavuktan altın yumurtalar.
Dev saydı ona kadar. Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, beşten sonra ne geliyordu? Geliyor kokusu bir çocuğun. Leziz, leziz, leziz. Lezzeti tam, hazır mısın? Geliyorum, tamam.
Aa,
Aa, iğrenç.
Ah. Jack çabuk ol, Jack hızlı. O, pardon, yanlış hikaye.
Jack hızlıydı, çabuk davrandı. Kaptı küçük beyaz tavuğu. Hatta bir de arpa aldı.
İndi sırıktan aşağı.
La la. Ama dev hızla Jack'in peşine düştü ve kendini fasulye sırığının üstüne attı.
Eve dönünce aldım bir balta. Kestim fasulye sırığını.
Büyük yaşlı dev düştü oradan.
Gören olmadı onu bir daha.
Jack ve annesi tavuğun altın yumurtaları sayesinde iyi bir hayat yaşayabilirler. Anne bir ziyafet hazırladı. Geldi bütün komşular.
Arp çaldı ve söyledi.
Jack bir yıldız parlayan, Jack yıldızsın sen.
Sonra fasulye sırığı çorbası yaptılar mı? Hayır.
Ama artık altın yumurta veren bir tavukları var.
Aa, ama altın yumurtayla dişini kırabilirsin. <laughs>
Peki kim kaplumbağa ve tavşan hikayesini biliyor?
Ben kaplumbağanın tavana tırmandığını bilmiyordum.
<laughs> Hayır ya. Tavşandan bahsediyor. İki tane kulağı var ya.
Oh, yani kulaklarıyla mı tırmanıyor tavana?
<laughs> Bakalım neler olacak. Başlayalım mı?
Evet.
Evet. Yarışalım yaşlı kaplumbağa. Seni yeneceğime iddiaya girerim. Aa, tamam. Yavaş olabilirim ama kendi yöntemlerim var. <laughs> Elbette. Ama ben çok hızlıyım biliyorsun. Ha, biliriz biliriz.
Sıcak bir yaz gününde kaplumbağa tavşan yarışacak.
Seni yeneceğim. Hiç sanmıyorum. Goodido.
Ne saçma bir yarış bu. Kaplumbağa pes eder mi? Tavşan hızlı, kaplumbağa biliyor. Ama bu iş İstikrardır. Başlangıçta el sıkıştılar.
İyi olan kazansın. Harika bir yarış olacak.
Tavşan çok hızlı idi.
Pardon yaşlı adam. Pardona ihtiyacım yok.
Tavşan hızlı, kaplumbağa biliyor ama bu iş istikrardır. Hazır başla, iyi yarış. Tavşan gitti, kaplumbağa kaldı. Her hareketini düşünüyor. Bir yolunu bulacak biliyor.
İstikrarlılık kazanır. Sadece hızını koru.
Tavşan hızlı, kaplumbağa biliyor ama bu iş istikrardır.
Hadi kaplumbağa, oley!
Kaplumbağa dümdüz ilerledi.
Adım adım dediğim gibi. Koşmak beni çok yordu. Biraz uyusam bir şey olmaz.
Tavşan hızlı, kaplumbağa biliyor ama bu iş istikrardır.
Yavaş ve istikrarlı.
Tavşan horulduyorken kaplumbağa geçti.
Kaybedecek bir şeyim yok.
Geliyorum bitiş çizgisine.
Yenebilirim. Bu bitiş çizgisi mi?
Tavşan hızlı, kaplumbağa biliyor ama bu iş istikrardır. Kaplumbağa çizgiyi geçince dostları kutladı.
Oh, harikaydın. Bir dakika. Ne? Üzgünüm küçük tavşan. Sadece hızımı korudum.
Tavşan dedi.
Şuna bak sen. Ben uyudum diye yarışı kazandın. <laughs> Evet.
Oh.
Senin için çok mutluyum. Hala çok iyi arkadaşız. <laughs> Evet.
Oh.
Tavşan hızlı, kaplumbağa biliyor ama bu iş istikrardır. Tavşan hızlı, kaplumbağa biliyor ama bu iş istikrardır. Yani kaplumbağa tavana tırmandı değil mi?
Yani tam olarak öyle değil.
Hayır Bonnie, kaplumbağa tavşanı yarışta yendi. Ne yedi? Au. Yarış sırasında yemek mi yenir? Aa, çok şaşırdım. <laughs> Bonnie. Bitti.